Merhabalar sevgili arkadaşlar. Çokgenlerle alakalı ikinci videomuzda tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda da düzgün beşgenle alakalı çok harika bir özellikle başlayacağız. Gerçekten böyle tam soru çıkabilecek bir özellik karşımızda. Kenar sayıları tek sayı olan düzgün konveks çokgenlerde beşgen, yedigen, on, on birgen fark etmez. Köşesinden kenara inilen diklik hem kenarı hem de açıyı iki eşit parçaya böler diyoruz. Peki bu bilgiyi bir de soru üzerinde görelim mi beraberce? Evet, A B C D düzgün beşgeninde K C bölü A H iki bölü üç demiş. Yani ben K C'yi iki A, A H'a üç A diyebilirim. E K uzunluğu da altmış santimetreymiş. Şuradaki uzunluğumuz da altmış santimetreymiş. O zaman diyor E L uzunluğumuz nedir? Evet sevgili arkadaşlar, hemen düzgün beşgenin özelliğini burada yapıştırıyorum soruya. Köşeden kenara inilen diklik kenarı iki eşit parçaya böler. O zaman bu düzgün beşgenin bir kenarının altı A olduğunu görüyorum ve tek tek kenarları gösteriyorum. Sadece bu mu? Hayır. İnilen diklik aynı zamanda açıyı da iki eşit parçaya böler. Evet, burada soru artık beşgenden çıktı. Soru artık üçgenlere girdi. Ne demek istiyorum? Şurada taramış olduğum üçgene bakarsanız burası x ise burası altmış eksi x'tir. Karşımıza iç açıortay kuralı çıktı. Yani altı a'nın x oranı dört a'nın altmış eksi x oranına eşittir. A'lar birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımı yaparsak burada sevgili arkadaşlar, eksi altı x'i de diğer tarafa attığımızda on x üç yüz altmışa eşit. Her tarafı ona böldüğümüzde x'in otuz altı olduğunu bulmuş oluyorum. Harika bir soru olmuş. İnanın bana tam böyle çıkabilecek tarzda bir soru. Düzgün bir beşgenle sorularımıza devam edelim. Bakın birinci videodan beri bu on ikinci sorumuz olacak. Çeşit çeşit sorular görmüş olduk. Düzgün beşgende sevgili arkadaşlar okur okumaz kenarlarının eşit olduğunu ve bir iç açısının artık yüz sekiz olduğunu gösteriyorum. Buna alıştım. Tamam. Soruda çok alakasız iki eşitlik verilmiş. Bakın şuradaki B E uzunluğu şuradaki C F uzunluğuna eşit verilmiş. Benim ne görmemi istiyor bu soruda acaba diye düşündüğümde B E beşgenin köşegeni. Peki ben B E köşegeni yerine C E köşegenini çizsem buradaki köşegenler birbirine eşit olmayacak mı? Bu eşitlikten dolayı bakın şurada bir ikizkenar üçgen oluşacak. İşte bunu görmemizi istemiş soruda. Hemen düzgün beşgenin şuradaki açısının yüz sekiz, ikizkenar olduğu için taban açılarının otuz altı otuz altı olduğunu gösteriyorum.
İkizkenar olduğu için buradaki otuz altı artı x buradaki altmış üçe eşittir. O zaman altmış üçten de otuz altıyı çıkartırsam cevabımızın yirmi yedi olduğunu bulmuş oluruz. Evet, bir başka bilgiyle devam edelim. Düzgün altıgen sevgili arkadaşlar. Düzgün altıgende karşılıklı kenarlar birbirine paraleldir. Bunu söylüyorum. Bütün kenar sayıları çift sayı olan düzgün çokgenler için geçerlidir. Benzerlik soruları kullanacağız bu paralellikte arkadaşlar. Düzgün altıgenin diğer bir özelliği de bakın buradaki A D köşegeni düzgün altıgeni tam ortadan bölmüş bir köşegendir. O zaman açısını da altmış altmış diye iki eşit parçaya böler. Bu bir. İkincisi, kenara x derseniz tam ortadan bölen köşegen kenarın iki katına eşittir. Yani iki x olmuş olur. Haydi soru üzerinde de görelim bunu. A B C D F düzgün altıgen olduğuna göre x kaçtır demiş. Biz yine rutinimizi bozmuyoruz. Kenar eşitliklerinin on iki olduğunu, bir iç açısının yüz yirmi derece olduğunu şöyle bir not edelim. Sonra soruya baktığımızda karşılıklı kenarları paralel olduğu için bakın şurada bir kelebek benzerliğiyle karşılaşıyoruz. Peki bir kenarı on iki ise onu tam ortadan bölen köşegeni de bunun iki katına eşit olmaz mı? Yani yirmi dört. O zaman buradaki kısımda yirmi dört eksi x olur. Haydi şimdi kelebeği kullanalım. altının on ikiye oranı eşittir yirmi dört eksi x'in x'e oranına. Sadeleştirip içler dışlar çarpımı yaparsak sevgili arkadaşlar üç x kırk sekiz, buradan da x'imiz on altı çıkar. Evet, cevabımız on altı. Evet, şu anda çıkmış bir sorunun benzerini çözüyoruz. A B C D F düzgün altıgen demiş. Hemen burada bir duruyorum. Düzgün altıgense kenarlarının eşit olduğunu, hemen kenar uzunluklarının sekiz santim olduğunu ve açılarında yüz yirmi derece olduğunu gösteriyorum. Tamam. X kaç birimdir demiş. Sevgili arkadaşlar, geometride çokgenler konusunda böyle ara uzunlukları genel olarak biz hipotenüs yapmaya çalışırız. Nasıl yani? Düzgün altıgen sorularında genellikle karşımıza otuz altmış doksan ve yüz yirmi otuz otuz üçgenleri çıkar. Şimdi buradaki açımız ikizkenar bir üçgen olduğu için buradaki açıların, taban açıların otuz otuz olduğunu bulmuş oluruz. Neydi yüz yirmi otuz otuz üçgenin özelliği? Kenarlar sekiz ise yüz yirminin karşısı kök üç katına eşittir. sekiz kök üç. Buradaki açının yüz yirmi olduğunu söylemiştik. O zaman burası doksan yapar.
Evet, dik bir üçgen karşımıza çıkmış oldu. Hemen burada bir Pisagor kurarım. ikinin karesi sekiz kök üçün karesi eşittir x kareye. Burası dört, burası da yüz doksan iki olur. Toplamları da yüz doksan altı yapar. Buradan da x'imiz on dört gelir. Yani cevabımız on dört olmuş olur. Evet, yine bir katlama sorusuyla devam edelim. A B C D düzgün beşgenin E köşesi beşgen içindeki K noktasını gelecek biçimde katlanıyor. Katlama çizgisi de A L doğru parçası oluyor. Şimdi ne demiştik sevgili arkadaşlar katlama sorularında? Son şekli ilk şekle benzeteceğiz demiştik değil mi? Böylelikle neyin nereye geldiğini daha iyi yorumlayabiliyoruz. Hemen uzunlukları da gösterdim. Katlama izlerinin açıortay olduğunu da göstermiş olduk. Düzgün beşgense bütün kenarları birbirine eşit olacağını da gösteriyorum. Düzgün beşgen olduğu için bir iç açısının yüz sekiz olduğunu da gösteriyorum. Ve şimdi de sorunun devamını okuyorum. D L K seksen derece olduğuna göre x kaç derecedir? Şimdi buradaki yüz sekiz katlandığı zaman şuraya gelir. Şu doğrunun tamamı yüz seksen dereceydi sevgili arkadaşlar. O zaman burası yüz ise burası elli elli diye bölünür. elli, yüz sekiz daha yüz elli sekiz yapar. yüz seksenden yüz elli sekizi çıkartırsak yirmi iki kalır. Demek ki buradaki açılarımız yirmi iki dereceymiş. E şuradaki açının tamamı da yüz sekizdi. O zaman yüz sekizden kırk dördü çıkartırsak buradaki açının altmış dört olduğunu bulmuş olurum. Bu üçgenin de ikizkenar bir üçgen olduğu için yüz seksenden altmış dördü çıkartırım yüz on altı. yüz on altıyı da ikiye böldüğümde ikizkenar üçgenin taban açılarının elli sekiz elli sekiz olduğunu bulmuş olurum. Daha sonra yine buradaki açının yüz sekiz olduğunu biliyorum. X artı elli sekiz yüz sekize eşitse x'imiz de buradan elli çıkmış oluyor. Cevabımız A oluyor. Evet, düzgün bir altıgenmiş A B F G H çokgenimiz. Hemen altıgense kenarlarının altı birim olduğunu gösteriyorum. Ve bir iç açısında yüz yirmi derece olduğunu yazıyorum. Sonra sorunun devamında D E'nin B D'ye oranı sorulmuş. Yani bizden şuradaki uzunlukların oranı sor-, istenmiş. H E köşegenini çizersek sevgili arkadaşlar bu köşegen altıgeni iki eşit parçaya bölen köşegen. O zaman buradaki kenar uzunluğu altı ise buradaki köşegenin uzunluğu da on iki olacak. Özellik olarak vermiştik bunu. Hemen burada bir kelebek fark ediyorum. Kelebekte de on ikinin dördü oranı D E'nin B D'ye oranına eşittir. Buradan da on iki ile dördü böldüğümüzde sevgili arkadaşlar cevabımızın üç olduğunu görmüş oluyoruz.
Çıkmış bir sorunun benzeri bu on yedinci sorumuzda. Ne diyor soruda? Şekilde alanları birbirine eşit düzgün altıgen ve düzgün beşgen veriliyor. Şimdi düzgün altıgenle düzgün beşgenin alanları birbirine eşitse o zaman bunların ortak çarpanı otuzdur. Buna dikkat edelim. otuz S olarak alalım. O ve Q çokgenin ağırlık merkezidir. Ne demek ağırlık merkezi? Ağırlık merkezi arkadaşlar çokgenlerin köşegenlerin kesiştiği nokta demektir. Ve çokgenleri eş üçgenlere ayırır bu köşegenler. Buradan da R T S ait oldukları kenarların orta noktaları demiş. Hemen gösterelim. Bazısını göstermemiş soruda. S birin S ikiye oranı sorulmuş. Şimdi ağırlık merkezi ifadesini kullanmak adına hemen O'dan köşelere doğrular çizmek istiyorum. Altıgeni bu doğrular altı tane eş üçgene ayıracaktır arkadaşlar. Aynı şekilde beşgeni de çizdiğimizde bu doğrular beşgeni beş tane eş üçgene ayıracaktır. Şimdi başta alanı otuz S alalım demiştik. O zaman otuz S'i altıya bölersem buradaki alanların her birinin beş S olduğunu bulmuş olurum. E şimdi burası da beş S. Tabanlar birbirine eşitse o zaman burası iki buçuk S, burası iki buçuk S yapıyor. Aynı şekilde burası da iki buçuk S, burası da iki buçuk S yapıyor. Buraya da beş S kalıyor. O zaman S bir dediğimiz alan toplarsak iki buçuk, iki buçuk, beş yapar. Bir beş de burada on S yaptı. Gelelim beşgene. otuzu beşe bölersek her birinin altı S olduğunu buluruz. Buradaki alanların hepsi altı S'tir. Tabanlar eşit olduğu için altı S'i üçe üç S diye bölmüş oluruz. S iki dediğimiz alanın da dokuz S olduğunu görüyoruz. Oranladığımızda cevabında on bölü dokuz olduğunu bulmuş oluyoruz. Evet, on sekizinci sorumuzda arılı bir soru. Birinin çevresi altı birim olan düzgün altıgen. Şimdi çevresi altı birimse o zaman bir kenarının bir birim olduğunu görebiliyoruz. Hemen bunları yazdım. O zaman bunlar da kenarları bir birim olan düzgün altıgenlerdir. Ortadaki petek ile diğer iki peteğin birer kenarı çakışıktır. Buna göre A noktasından B noktasına giden bir karıncanın alabileceği en kısa yol.
En kısa yolu çiziyorum. İşte buradaki uzunluk sorulmuş bize. Şimdi sevgili arkadaşlar, ortadaki altıgenin köşegenini çizdiğim zaman altıgeni iki eşit parçaya böldüğünü fark ediyorum. O zaman buradaki uzunluğumuz bir ise kenar uzunluğu köşegen bunun iki katına eşittir. Bir iç açısının yüz yirmi derece olduğunu da biliyoruz. Hemen şuradaki üçgenden A B uzunluğunu nasıl bulabilirim diye bakıyorum. Daha rahat görmek adına üçgeni kenara çizmek istiyorum. Çizdim. Şurası yüz yirmi. Burası iki, bir daha üç, bir daha dört. Burası da bir birim. Hemen şöyle yüz yirminin dış açısının altmış olduğunu görüp dışarıdan dikliği indirdiğim zaman karşıma bir otuz altmış doksan üçgeni çıkıyor. doksanın karşısı dört, otuzun karşısı iki, altmışın karşısı iki kök üçtür. Büyük üçgene baktığım zaman da Pisagor bağıntısından üçün karesi iki kök üçün karesi eşittir x kare diyorum. Burası dokuz, burası on iki. Toplarsam yirmi bir yapar. Her tarafın karekökünü aldığımda bizden istenilen yolun kök yirmi bir birim olduğunu bulmuş oluyoruz. on dokuzuncu sorumuz, bir iç mimar yukarıda verilen düzgün beşgen şeklindeki fayanslardan dört tanesini kullanarak bir evin banyosunu belli yerlerinde desen oluşturuyor. Verilen şekle göre oluşan X ve Y açıların ölçüleri toplamı kaç derecedir? Hemen hemen her sene yeni nesil soru olarak ya bir üçgeni, ya bir kareyi ya bir dikdörtgeni bu şekilde birleştirerek bir model oluşturup oradan bizden açılar, uzunluklar istiyorlar arkadaşlar. Bu da düzgün bir beşgenle alakalı bu tarz, yani Ö S Y M'nin sevdiği tarzlardan bir tanesi. Evet, düzgün beşgen dediği için öncelikle kenarlarının eşit olduğunu ve bir iç açısının yüz sekiz olduğunu göstererek soruya başlayalım. Şimdi buradaki her bilgimizi, yani birinci şekildeki her bilgimizi yan tarafta oluşan desene aktaralım. Buradaki açımızın yüz sekiz olduğunu söylemiştik. E, düzgün beşgen olduğu için burası da yüz sekizdir. E, buranın tamamı üç yüz altmıştır. yüz sekiz ile yüz sekizi toplarım iki yüz on altı yapar. üç yüz altmıştan da iki yüz on altıyı çıkartırsam y'nin yüz kırk dört olduğunu bulmuş olurum. Y'miz yüz kırk dörtmüş. Şuraya bir not alalım. Devam edelim. Düzgün beşgen olduğu için burası da yüz sekizdir. Buradaki açımız da yüz sekizdir. Buradaki açımız da yüz sekizdir. O zaman üç tane yüz sekizi toplarsak alt alta üç yüz yirmi dört yapar.
üç yüz altmıştan da üç yüz yirmi dördü çıkartırsam otuz altı yapar. Yani x'imizin de otuz altı olduğunu bulmuş oldum. Soruda ne demiş bize? Bu ikisinin toplamını sormuş. yüz kırk dört ile de otuz altıyı toplarsak yüz seksen yapacaktır. Evet, yirminci sorumuzda da sevgili arkadaşlar bir düzgün altıgen verilmiş. F C uzunluğu, F C neresi? Düzgün altıgenin tam ortadan bölen köşegeni yirmi dört. O zaman bir kenarı on ikidir. Evet. Yukarıdaki şekilde köşelerden uzun köşegenlere dikler çekilmiştir. Buna göre taralı dik üçgenlerin alanları toplamı kaç birim karedir demiş. Tamam. Şimdi biz demiştik ki düzgün altıgenin tam ortadan çizilen köşegeni açıyı iki eşit parçaya böler. altmış altmış. Bunu yazdığımızda sevgili arkadaşlar bakın şurası da altmış altmış diye bölecek. Hop, burada bir otuz altmış doksan yakaladım. Bakın şuradaki açımız altmış sa buradaki açımız doksan sa buraya da otuz kalır. E burası on iki idi. doksanın karşısı on iki, otuzun karşısı altı, altmışın karşısı altı kök üç diyorum. Buradaki altı tane dik üçgenin eş dik üçgenler olduğunu görüyorum ve dik üçgenin alan formülü altı çarpı altı kök üç bölü ikiyi altı ile çarpıyorum. Sadeleştirdik. Buradan da otuz altı ile de üçü çarptığımızda yüz sekiz kök üç dik üçgenlerin alanları toplamını bulmuş oluyorum. Evet sevgili arkadaşlar, çokgenler konumuz bu şekilde. En çok dikkat edeceğimiz kısım düzgün konveks çokgenlerde kenar eşitliğini göstermeyi ve açısının kaç derece olduğunu göstermeyi unutmuyorsunuz. Hemen hemen her sene soru gelen bir konudur demiştim. Ve soru kaçırmamak ümidiyle bu videomu da burada bitirmiş oluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.